Bu nasıl dünyadır Akkuş? Söyle. Bu nasıl insanlıktır usta? Kimseyi kırmamak için çabalarken, boynumuzu eğip de karınca incitmekten korkarken, bu nedir?
Yaralı gönlümü her yan. Unuttum ben zaten mutlu olmayı.
Bu nedir başımıza gelen be? Nedir böyle talan eden bizi?
Hep hanı, bütün hayırsızlar beni mi buldu?
Nedir usta, nedir?
Hayatım oldu hep yol geçen hanı. Bütün hayırsızlar beni mi buldu?
Sevdik adam gibi be.
Beni mi buldu lele ben?
Yalan ettiler. Dikenleri kendimize batırıp gülleri serdik.
Bütün hayırsızlar beni mi buldu?
Viran ettiler be. Yerimizden, yurdumuzdan bezdirdiler.
Güvendim herkese,
Söyleyin bakalım dostlar, Akkuş, Melike Hanım, Atarlı, Birdal, Kamile Can, chat'tekiler.
ekmeğimi yiyen sırtımdan vur. Beni mi buldu lele, beni mi buldu?
Söyleyin bakalım. Söyleyin.
Bütün hayırsızlar beni mi buldu?
Her şey yalan mıydı be? Söyle be usta. Bu nasıl dünyadır?
Güvendim herkese, açtım kapı,
Bu neyin nesidir usta?
ekmeği sırtım vurdu.
Neyin vebalidir be? Neyin?
Güvendim herkese, açtım kapımı, ekmeğimi yiyen sırtımdan vurdu.
Ah kara sevdama! Bir sana inanmıştım be. O güzel sözlerine kanmıştım. Bir de cennet gözlerine yanmıştım. Sen de mi yalandın be usta? Sen de mi yalandın? Senin de hayallerin sahte miydi be? Senin de mi hayallerin sahteydi? Senin de mi?
Yarim bildiğimin sahteymiş yüzü, dost gördüklerimin yalanmış sözü. Yandıkça yüreğim attılar közü, bütün hayırsızlar.
Bütün hayırsızlar beni mi buldu?
Yandıkça yüreğim attılar közü, bütün hayırsızlar beni mi buldu?
İşte bu zoruma gider be.
Her şey yalan olaydı da sen doğru olaydın işte.
Benimi buldu neler buldu.
Doğru kalaydın.
Bütün hayırsızlar benimi buldu.
Olmadı işte be. Olmadı. Sen de yalan oldun işte.
Güvendim herkese, açtım kapımı.
Sen de el oldun. Sen de el oldun be.
Ekmeğimi yiyen sırtımdan vurdu.
Söyle be usta, söyle Akkuş. Bu nasıl dünyadır?
Benimi buldu lele beni buldu.
Bu neyin nesidir usta? Neyin vebalidir? Her şey, herkes mi sahte oldu be?
Bütün hayırsızlar benimi buldu.
Biz bu dünyaya fazla, fazlayız be usta.
Güvendim herkese, açtım kapımı.
Çok fazlayız, çok.
Ekmeğimi yiyen,
Biz bu dünyaya çok fazlayız be usta.
güvendim herkese,
Hem de çok fazlayız be usta.
ekmeğimi yiyen.
Ekmeğimi yiyenler de benimi buldu be. Söyle. Akkuş.
De çok.
Benimi buldu.